Merhaba arkadaşlar. Öncelikle merhaba. Bugün yanımda Ahmet Hocam var. Hoş geldiniz Ahmet Hocam.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Bugün Ahmet Hocam'la birlikte size genel bir değerlendirme yapacağız. Ahmet Hocam, lütfen buyurun.
Şimdi biz geçen sene İsmail Kartal'la birlikte hücum oynayan bir takım vardı. Ve FENERBAHÇE gerçekten geçen sene rakipleri force eden bir futbol oynuyordu. Ve bu sene başında Mourinho geldi. Ve bu sene genel olarak değerlendirirsek Fenerbahçe'nin hiçbir maçta etkili olamadığını gördük. İyi futbol oynayamadığını gördük. Takım olamadığını gördük. FENERBAHÇE fizik olarak, kondisyon olarak hiçbir maçta takım halinde oynayamadı ve kadro istikrarsızlığını gördük. Ve Fenerbahçe'nin bu sene ne savunmada, ne orta sahada, ne de hücum bölgesinde bir kadro istikrarı oluşturmadı. Şimdi sezon bitti. Bütün taraftarlar üzgün. Ve artık taraftar isyanda ve artık yeni başkan istiyor taraftar. Artık başkanlık seçimi bekleniyor. İnşallah kısa zamanda Fenerbahçe'nin başkanlık seçimi olur. Ve FENERBAHÇE gerçekten Fenerbahçe'ye ait olan kişiler tarafından yönetilir. Yani FENERBAHÇE ruhunu taşıyan insanlara emanet edilir FENERBAHÇE inşallah. Umut ediyorum ki Aziz Yıldırım, Mahmut Uslu gibi FENERBAHÇE ruhunu taşıyan başkanların kazanmasını istiyorum ve seçimin bir an önce olmasını istiyorum. Ve tabii ki burada yeni teknik direktör Jose Mourinho ile Fenerbahçe'nin bazen bazı şeyler olmaz. Şimdi Fenerbahçe'nin Jose Mourinho ile kimyası tutmadı. Ve mutlaka ki yeni teknik direktör şart. Dediğimiz gibi FENERBAHÇE ruhunu taşıyan, geçen seneki gibi İsmail Kartal, Fenerbahçe'nin ruhunu taşıyan teknik direktör Volkan Demirel, İsmail Kartal, Aykut Kocaman gibi teknik direktörle Fenerbahçe'nin emanet edilmesini istiyorum ben. Diliyorum da umuyorum ve öyle olur. Yani tavsiyelerim İsmail Kartal'ın geçen sene nasıl takımı toparladıysa geldiği gibi her geldiğinde Fenerbahçe'yi toparlayan bir İsmail Kartal vardı. Ve arkasında daha fazla durulması ve İsmail Kartal'a doğru transferler yapılması gerekiyor. Fenerbahçe'yi ruhunu taşıyan, biz eski ruhumuzu geri istiyoruz. FENERBAHÇE ruhunu taşıyan insanlara emanet edilmesini istiyoruz. Ve bütün taraftarlar da böyle istiyor. Yani sezon başından sonuna kadar kötü bir sezondan sonra Fenerbahçe'nin taraftarının da Bunun ihtiyacı var buna. Hepimizin ihtiyacı var. Hepimiz Fenerbahçe için, Fenerbahçe'yi seviyoruz. Yani en son Hatay maçında ağlayan taraftarı görünce içim parçalandı. Ağlayan küçük taraftarı görünce içim parçalandı. Ben Jose Mourinho'nun yerine olsaydım direkt istifa ederdim o maçta. Yani bir taraftarın gözünden dökülen iki damla yaş gerçekten benim içimi parçaladı. Şimdi Fenerbahçe'nin tabii gelecek sene nasıl bir kadro planlayacağı da önemli. Şimdi bir an önce başkanlık seçimi yapılması ve teknik direktörün belli olması gerekiyor. Ve Fenerbahçe'nin tabii ki Fenerbahçe yıllardan beri bir prensibi vardır. Tabii ki büyük takımların prensibi vardır. Hücum oynayan futbol. Rakipleri ne olursa olsun kendi yaralığında hapseden bir takımdır Fenerbahçe. Büyük takımlar böyledir genelde. Yani önce tek başkanlık seçiminin belli olması, yani yeni başkanın inşallah Ali Koç gider. Hepimiz Ali Koç'un gitmesini istiyoruz. Bir an önce yeni başkanın Aziz Yıldırım, Mahmut Uslu ya da Hakan Bilal Kutlualp'ın gelmesini ve Fenerbahçe'nin de sportif direktör Aykut Kocaman olabilir. İsmail Kartal teknik direktör, Volkan Demirel yardımcısı. Gerçekten iyi bir oluşum olur Fenerbahçe için. Ve tabii ki de bu durumda Fenerbahçe'nin doğru kadro yapılanması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Bu sene bir sürü sözleşmesi biten oyuncular var. Dzeko, Tadic, Maximin gidecek. Kostic kiralık sözleşmesi bitiyor. Yani Fenerbahçe'nin 6-7 tane transfere ihtiyacı var. Ve tabii ki de dediğimiz gibi teknik direktörün belli olup ona göre bu transferlerin yapılması gerekiyor. Mesela şöyle bir durum var. Gelecek sene Talisca'nın bu takımda hangi konumda oynayacağı önemli mesela. Talisca'nın saha içindeki konumu ne olacak? Ona göre transferler yapılmalı Fenerbahçe'de. Yani benim kendi fikrime göre Fenerbahçe'nin iyi bir stopere ihtiyacı var. Ve ya Ferdi'yi tekrar geri alırsın ya da bir sol beke ihtiyacımız var. Sol bek, stoper. İyi bir ön libero'ya ihtiyacımız var 6 numaraya. Partey gibi. Fred'in yanına iyi bir 8 numaraya ihtiyacımız var. Oyunu iki yönlü oynayabilen iyi bir ön libero'ya ihtiyacımız var. Ve tabii ki de nokta golcüye ihtiyacımız var. Jonathan David konuşuluyor. Jonathan David gayet ideal olur Fenerbahçe için. Tabii ki en az iki tane santrfora ihtiyacımız var. Bunlar tabii benim kendi fikirlerim.
Ama önce Fenerbahçe'nin başkanını ve teknik direktörünü belirlemesi gerekiyor. Sonra kadro yapılandırması, doğru kadro yapılandırması olması gerekiyor. Kadronun 30 kişilik olması değil de daha belirlenmiş oyuncularla, daha uyumlu oyuncularla 22 kişi, 22 kişi gibi bir kadro oluşturması gerekiyor. Fenerbahçe'nin önce başkanı, dediğim gibi önce başkanını sonra teknik direktörünü seçmesi gerekiyor. Belirlemesi gerekiyor. Yani Jose Mourinho ile veya Ali Koç'la bu iş yürümeyecek. Bunu anladık. 7 yıldan beri Ali Koç'un yaptığı bir tane doğru yok. Ve şimdi Ali Koç'un tekrar ben olsam Ali Koç'un yerine adaylığımı falan koymam. Ve derhal seçime giderim. Eylül'de seçim olmaz. Zaten Eylül'e kadar bütün transferler yapılacak. Ondan sonra diyelim ki Ali Koç Eylül'de gitti. Sonra yeni yönetim Ali Koç'un yaptıklarını üzerinden yürümeye çalışacak. Bu olmaz. Mutlaka ki Haziran ayında bayramdan sonra bu seçimin tarihi belirlenmesi gerekiyor. Tabii ki de imzalar toplanıyor. Ben bugün imzaların 10 bine ulaştığını öğrendim. Umut Hocam 10 bine ulaştı diye bilgi verdim. Okudum. Yani bir an önce Fenerbahçe'nin yol haritasını çizmesi gerekiyor yani. Fenerbahçe'nin bir an önce kadro planlamasını, teknik direktörünü ve başkanını seçmesi gerekiyor. Yoksa Galatasaray zaten aynı kadroyla, aynı teknik direktörle gelecek sene daha çok güçlenecek. Ve rakibin gene Galatasaray olacak gelecek sene muhtemelen yani. O yüzden Fenerbahçe'nin acilen bunları halletmesi gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese saygılarımı sunarım.